İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde 16 yaşındaki çocuk, sosyal medya üzerinden kadın kimliğiyle sahte bir hesap açarak 17 yaşındaki arkadaşı FC ile uzun süre görüştü. Kadın sandığı kişiyle bir süre yazışan FC, gerçek kimliği öğrendiğinde büyük bir öfkeye kapıldı. Sabah saatlerinde çorba almak üzere restorana giden Botan B, restoran önünde FC ile karşılaştı. İkili arasında başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Yanında taşıdığı bıçağı çıkaran FC, Botan B'yi sırtından defalarca bıçakladı. Çevredeki vatandaşlar araya girerek kavgayı ayırmaya çalıştı ancak Botan B aldığı ağır bıçak darbeleriyle yere yığıldı. FC olay yerinden kaçarken çevredekiler durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralı çocuğu ambulansla hastaneye kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan Botan B, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Kaçan şüpheli FC ise kısa sürede polis ekiplerince yakalandı.